Evet. Benim için yeterli. Teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam, ben fotoğraf alabilirim şimdi.
Tabii ki. Her şeyden önce bu organizasyonu yapan bütün Kültür Yolu'ndaki arkadaşlara, Kültür Bakanlığı'na ve AKM ekibine teşekkür ediyorum. Çünkü çok güzel bir hediye verdiler bana ve çok güzel dostlarla bir araya gelme. Onlar benim hayalimdi, benim hayallerim oluyor. Onlar da benim hayalimdi çünkü onları çok yıllardır takip ediyorum, müziklerini çok seviyorum. O yüzden de onlarla bir arada olduğum için ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Barcelona Gypsy Balkan Orkestra'nın güzel tarafı, onlar dünyanın ve bütün Balkan'ın her müziğini yapıyorlar. O yüzden de hani ben onların her şarkılarına katılamam ama Balkan bölgesindeki şarkılarına katılabiliyorum. O yüzden de hani onlar dünyada çok önemliler. Bütün dünyayı geziyorlar festivallerinde ve Türkiye'de olmalarına ve ayın 15'inde de Bursa'da olacaklar. Orada da burada kaçıranlar Bursa'da seyretsinler.
So for us to play Balkan music the way we do and to get it accepted in Turkey and especially in Istanbul, it's a really a huge honor. It's a huge honor because it's like a recognition for all our job and that there's something that we are doing well. So if here it works, I think the rest of the world it will work.
İyi geceler. This is going to be a very, very special and magical night.